Hadi hadi gidelim hadi.
Ege, sizin evin penceresinden in- bir tane insan giriyor ha.
Marked a location.
Bu ne?
I need a weapon. I need a weapon. Watch out! Watch out! Marked a location. Watch out! Watch out! Help! Watch out!
Ya Allah belanızı versin. Oradan ne ara girdin ya? Ben nereden geliyorum şu an? George inelim.
I got supplies. Watch out. Help! Watch out. Watch out. Watch out.
Ben öldüm.
Marked an enemy's death crate.
Yok ya. Çıkarmış şuradan. Neredeydi o kutu? Ya Allah belanı versin, on üç saniye var.
I got supplies.
This ends now, Megatron.
Ya yok ya, yeter.
Prime still breathes. How tedious.
I got supplies.
Nasıl kastı lan?
Watch out.
Ben kırdım amına koyduğumun ya, illa küfredeyim mi ya? İlla anana bacına mı söveyim? Müslümana. Ananı emciklesinler. Hoşuna gitti mi? Gitti mi öyle sövmek? Gitti mi lan? Bütün oğlu amına soktuğumun piçi. Sıçmamış sanki. Zortlamış amına siktiğimin evladı.
Gençler ne oluyor ya? Luta mı çöktü?
Orospu çocuğu işte. Anası süzme. Ne olacak? Böyle bir orospu çocuğundan ne beklersin? Böyle bir orospu çocuğunu ne yapacağım biliyor musun? Mutlandı ya şimdi. İyi izle. Nerede bu robot? Nerede bu robot? Hı, ananı sikeyim seni. Heh, al robotu.
Seni kovalıyor lan. <laughs> Plan ters tepti.
Ne kovalıyor valla. Adam, adama ele verelim. Lan adama gitti.
Plan ters tepti kaç.
Orospu çocuğu.
B planım.
Benim hiçbir suçum yok.
B planım.
<laughs> Yemin ederim orospu çocuğa bak sıkıyor. Ben sıkmadım git ha. Gitti valla. Geldi sikecek beni adamın oğlu.
Allah için sıkma o otobüs tane siksin bunun amına koyayım. Uğraştırsın boşuna. Amına koyduğumun oğlu. İşi yok. Pislik yapmaya girmiş oyuna.
Keep quiet.
Lan dört numara çareyi bekliyor lan. Ya, onun hakkı bitmiş. dört numara nasıl hakkım bitti lan? Geliyor geliyor manyak geliyor.
Help!
Oy hadi bakayım.
Let's go! Please recall me.
Oğlum canı çok az lan. Onu patlatabilir miyim? Nasıl gidiyor lan? Oha adam indi lan önüme.
Please recall me.
Onu bekle kardeşim. Kaykay sende mi iki numara? Lan başka yer sıkıyor.
Help!
Binada Allah belanı versin. O şeydeki vurmasın kayadaki.
Watch out!
Senin için ikisini de baydım. Bir ona bir ona.
Helal. Üç numara kaldıracağım seni bekle.
Awesome.
Bak tek varmış geçti.
Araç geliyor.
Nerede? Nerede?
İki tane yedi.
Belli ki oyun başından beri belli bir şey.
Üç tane yedi. Kaldırmada durdu galiba yani. Oğlum ne kadar sıktı.
Gel burada bir şey yapacağız artık.
Ha burada durmuş.
Adam mı var orada?
Var var adam var. Az önce taradığım adam burada.
Ya fişeği attım ben, fişeği bekliyorum.
Oha. Kim sıktı bana? Ben. İki numara kesebiliyor musun oradan beni? Kaykay kullandı ama nereye inecek ki?
Abi üç x'im var da hiçbir şey göremiyorum adam akıllı.
Marked a location.
Baksana kaç, kaç metre? beş yüz otuz iki metre var aramızda. Yani sen seni bile göremiyorum.
Biri de uzaktan A M R deniyor ama. Allah'ım belası anlamadım.
<laughs> Geliyorum ya, bırak yemeyeceğim.
Burada mısın?
Bir abimle de
Ya gene aşağı düşmeyi nasıl becerdin ya?
yok.
Oha.
Yok, şey
Ya o A M R'liği var ya. Bak ta tepede şurada lavuk.
Bana da amire verdi de.
Watch out!
Şu tepede bir yerde.
Allah Allah. Ben onu bir arkalayayım buradan, ne diyorsun?
Tam şu tepede.
Watch out!
Tam orada. Tam işaretinde. A M R'si var. Dikkat et.
Bende de amire var. Ama üç x'im var ya.
Araç geldi bana.
Help!
Oha. Araplar bastı beni.
Ya ben onu yanlış yaptım. Onu bir siz attı.
Don't give up.
Gördün mü acaba beni?
Your teammates can still recall you.
Ben arkadan çağırayım mı?
sekiz vermedim ya. Araç yoksa yetişmen biraz zor. Aa motor var orada. Lan loot'u da bıraktık orada ya.
Yes diyor ama.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ya bunlar internet bak.
Eyvallah.
I think you have to continue.
Motor geliyor sana, kaykay geliyor sana doğru. Kaykayla uçuyor biri yolun ortasına.
Allah Allah.
Yoldan kaykay geçiyor.
Gördüm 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 gördüm.
Binaya mı girdi o ya? Gördüm onu.
Marked an open door.
Burada mı?
Watch out!
Ha, duvar arkası bak yolda. Şurada duvar arkası.
Watch out! Help!
Oğlum vuramazsın ya. Çarp.
Ama
Hala yolda.
Watch out!
gördüm. Hadi. Gitmen lazım. Hadi. Ben çatıya nasıl çıkacağım şimdi?
Ben atlarım aşağıya. Seni bekliyorum ben burada, sıkıntı yok. Binanın ortasındayım. Kit var mı fazla?
Arkadaşını tutacaktı ya.
Şöyle içeri atayım bir tane.
Ben direkt o binaya oynayacağım ya. Kesin arkadaşını tutuyor orada.
Buradan çatıya da çıkabilirdik aslında. Lan tuşlara ne oldu? Vallahi tuşlar gitti, benim acil kapataç yapmam lazım.
Hadi ya çık göster kendine. Gördün değil mi nerede?
Watch out!
Şimdi. Bomba atmaya geri geçiyor da.
Ee, tuşlar gitti, kapataç yapıyorum ha, ona göre. Tuşlar gitti, kapataç yapıyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tuş nereye gidiyorsun kardeşim? Tuş gitmiş oldu, kalkmam gerekiyor.
Gördün mü? Anlıyor
Geldim. Nerede bu lavuklar ya?
Ya adamlar orada mı? Nereye geçti? Ben tam çözemedim. Ben bunların önündeki çatıyı alacağım.
Hij heeft een slaapmiddel gehad. Johan, hij vertelde hij was zelf een keer. Hij heeft hem nog gezien, hij heeft een slaapmiddel Johan.
Bunlar bu çekiliyorsa yapıyorlar.
Ja. Het is niet zomaar ineens afgelopen dan. Er is ook geen euthanasie.
Bunlar gitti mi yoksa ya?
Oo, sana mı deniyor?
Bunların ağaç tepeden biri. Hani... Hadi düşmen lazım, A M R atıyorum. Sen de var ya. Biri burada, abi biri bak buraya girdi.
Watch out! Watch out!
Gördüm.
Bak. Bak. Baksana oğlum. O üç kişi bunlar. Abi kaç tane A M R ile geldi? İki defa A M R attım buna.
Ben şöyle arkaya doğru açılsam.
Sen de bak.
Beni görmez.
Watch out!
Biraz zor olur ya. Bunlar tam tepede çünkü.
Vallahi kaykay yok ama deneyeceğim. Tepede sadece bir kişi mi var?
İki kişi var tepede. Biri de evlerde bence. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Geri gitmiş de olabilir.
Tepe açılanıyor.
Benim
Hiç göstermeyeceğim. Biraz yaklaşma.
Tepede bir yerde. Aa, yatıyor yatalaklar.
Watch out!
Bak burada tam.
Biri baygın. Acil destek lazım bana.
Bunları mı baygın?
Tepe baygın.
Watch out!
Tamam ben baktım tepede. Hem tepede biri var bak.
Tepe baygın. Canım çok az.
Ben onu oynayacağım ya.
Adamını kaldırıyor. Adamını kaldırıyor. Şurada bak.
Watch out!
Hemen hallediyorum.
Adamına doğru koşuyor. Alınmayacak adam değiller. Tuttu şu an. Adamını bıraktı. Helal sana be.
Tamam.
Benim kit mit sıkıntıda kaykay da yok ama inşallah onlarda vardır.
Awesome.
<laughs> Bunlar da vardır ya.
Evdeki evde yok demek ya.
Var var.
Takım kökü dedi ama.
Kaykay var mı? Olabilir. Kaykay var. Gel her şey var burada.
Tamam geliyorum. Alan fena vuracak. Çok az adam kalmış.
Ee, tam hiç basma.
Sen sen git git alana git sen git. Ben düşebilirim.
Basmadan şeyi var. Ya, harbi öldürür bu adam ya. Haydi. Ee, işimiz zor biraz ya. Araç da yok.
Kaykay bitince bir kit basacağım ben.
Alan kapandı mı? Mokoko. Oo, zor yetişiriz ya.
altı saniye kaykay.
Ja.
Hadi be.
Ya çok az kaldı.
Buggy var. Benim tarafta buggy var.
Yetişiriz yetişiriz. Bacıyı al geç alanı direkt.
Vallahi ben
Ben yetişirim herhalde kanka. Ucu ucuna yetişirim.
sargı basacağım.
Hadi hadi. Hadi yavrum.
Lan tuş basma. Allah belanı ben öldüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim tuş basma diyorum ya. Basıyorum. Yemiyor ya.
Hadi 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 hadi. Ucu ucuna yetişirim. Diyeceğim. O da belirsiz.
Hayır.
Hadi ya.
Tam gir. Kapanıyor mu hala ya?
Ne bileyim.
Tamam yetiştin yetiştin yetiştin.
Kapanmıyor ya.
Peki.
Şimdi kit kalmamış. Alanla yarışıyor.
Megatron patlattılar.
Bunlardan birinin sesini yakalanmışsa güzel olur.
Robotun orada olan adamlar evde büyük ihtimalle, dikkat et.
Açıkta bunlar ya.
Onunla hiç uğraşma, adam yok zaten gördüm.
Neyse sen öldün artık. Öbürü nerede? Bunun bir arkadaşı daha var. Hemen. Aha. Yakaladım şimdi.
Çıkacak o. Oy, kaç tane molotof var?
Yanıyorsun Fuat abi. Ben de sarayın çırağı dedim.
Hepsi kayaya değil ha.
Abi mi?
Biraz daha geri at.
Bu tam oturacak bak iyi öyle.
Biraz daha geri atman lazım.
Durmuyor. Hadi lan.
Allah Allah.
Lan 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 lan. Aa patladı.
Yok yok. Alana gittin alana.
Öldün sen de öldün geri zekalı alana git. <laughs> Allah.
Kaykayı basar mısın? Yok.
Tuş basmak değişik. Ben de C T R'ye bastım herhalde yanlışlıkla.
Kit basabilirsin bak. Direkt kit bas, direkt kit bas.
Hiç, hiç, hiç kitim yok. Hiç kitim yok.
Yo yo. Ah be. Kit olsaydı var ya bir şey olabilirdi.
Hiç kitim yok.
Son alanda bile sona doğru kit basılıyor.
<laughs> Yollardan biri gitti ama.
Oğlum o kadar molotofu nasıl yanmıyor Allah'ın belası bu. Hepsi kayaya çarptı ha.